AGROEGE Tarım'da Bilinçli Tarım programına tekrardan hoş geldiniz. İkinci bahçemiz, Manisa Şehzadeler Bahçemiz, Yavuz Tarım, Hakan abiyle birlikteyiz ve Halil amca ile birlikteyiz. Halil amcanın tarlasında zeytinlerinde 15 yaşında bir trilye ağaçları var yine. Zeytinliğinde bakırımız uygulandı. Bu bakırımız nasıl etki etti? İlk önce abilerimizi bir tanıyalım tekrardan. Halil amca merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim.
<laughs> Hakan abi sayesinde tanıştık abi senle de.
Merhabalar.
Bayin Hakan abi.
Tamam tabii. Bayim odur yıllardır.
Ne uygulama yaptık abi?
Önce
Abi sen bizim bakırlarımızı uygulamışsın. Halkalı leke. Herhangi bir sıkıntı gözüküyor mu arazide?
işte ağaçlar meydanda. Buyurun bakın.
Aynı şekilde meydanda. Hakan abi de aynı şekilde. Yüzümüz gülüyor öyle söyleyeyim burada.
3 uygulama yaptım.
<laughs> 3 uygulama bakır.
Buster Blue.
BOSTEER Blue 3 uygulama yaptık aynı şekilde. En ufak bir halkalı leke, en ufak bir hastalık ortalıkta yok. Taneler zaten maşallah fazla fazlasıyla var. Bunu
En sonunda o yeşil bastırınızı verdik. 7 3 7 vardı ya, 7 7 7.
7 7 7 7 BOSTEER 7 7 7 aynı şekilde tane tutumunda harika bir sonuç elde etmişiz burada.
Onunla beraber deniz yosunu verdik.
Tane tutumu harika. Bunların hepsi yağ gidecek. Yağlık trilye bunlar. Aynı şekilde. Halil amca memnun musun? Nasıl uygulama?
Memnunum, memnunum verilen ilaçlardan, işte ilaçımız burada.
Zaten ilaççın Hakan abi. Hakan abi veriyor sana.
Ağaçlar da meydanda, ben de buradayım şimdi.
Aynen. Kötü olsa Hakan abi vermez diyorsun yani.
Tabii. Ağaçlardan belli olur.
<laughs> Çiftçimizin memnun olması bizi de çok memnun ediyor. Çiftçimizin mutluluğu bizim gururumuzdur. Arazi çekimlerimiz, videolarımız devam edecek. Hakan abi teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde Yavuz Tarım, çiftçimize de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi takip etmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmayın.